Merhaba gökyüzünün güzel çocukları. Hepinizi çok özledim. Sizin de arkadaşlarınızı ve beni özlediğinizi çok iyi biliyorum. Dışarıda birçok mikrop olduğu için maalesef bir süre evde kalmak zorundayız. Tatil süresi boyunca evde çok sıkıldığınızı biliyorum. Şimdi hazırsanız bugün size ayı şarkısını söyleyeceğim. Bum bum çika çika eşkali benga. Bum bum çika çika eşkali benga. Balaviçi balaviçi eşkali benga. Balaviçi balaviçi bum. Ormanda bir ayı varmış, bir gün sırtı kaşınmış. Gitmiş bir ağaca yaslanmış, bir o yana bir bu yana sallanmış. Ağaç bundan gıdıklanmış, koşmuş uzak kaçmış. Ayı onu yakalamış, yukarıya yukarıya tırmanmış. Ağaç bundan çok huylanmış, birdenbire hapşurmuş. Ayının ayağı kaymış, tepe taklak yuvarlanmış. Bum bum çika çika eşkali benga. Bum bum çika çika eşkali benga. Baloliçi baloliçi eşkali benga. Baloliçi baloliçi bum. Evet çocuklar, bugünkü şarkımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.